Bizim bugüne kadar yapmış olduğumuz şeyler vardır. Ya bunları anlatmaya kalksak saatlerce konuşuruz. Ama bizim söz verdiğimiz yapımı devam eden işlerimiz vardır. Bu yatırımlarımız, bu işlerimiz aynen devam edecek. Ardeşen, Ayder, Tunca yolu başladı, bitecek, devam edecek. Ondan sonra şehir hastanesi başladı, devam edecek. Onun dışında Ovit Tüneli bağlantı yolları başladı, devam edecek. İşte Derepazarı Kendirli yolu yapılacak. İşte Çayeli Hemşin yolu gibi e, Ayder özelliğinde kentsel dönüşüme devam edilecek. Ayder'de, Hemşin'de yapılacak. Bu yatırımlarımız, merkezi hükümetin yapmış olduğu yatırımlar hız kesmeden imkanlar ölçüsünde zaten devam edecektir. Bu seçim sonuçlarının bu yatırımlarla uzaktan yakından alakası yok.
Peki bir yani daha farklı bir yatırım var mı? Farklı bir müjde var mı?
Ya şu anda e, Türkiye'deki e, ekonomik durumun çok iyi olmaması ve deprem bölgesine verilen ağırlıktan dolayı ha ihtiyaca göre onlara da hesap kitap yapıyoruz. Aciliyetine göre bölgemizde yapılması gereken yatırımlar noktasında yine takipçisi olacağız. Ama dediğim gibi bölgemiz açısından olması gereken ihtiyaç ne varsa bunların biz milletvekilleri olarak takipçisi olmaya devam edeceğiz. Hı hı.